Herkese günaydın canlar. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. Mucizelerle dolu bir gün diliyorum. Bugünkü mesajınız kolektiften ve ben hemen ilk mesajlarla da başlamak istiyorum. Evet, bu günün sonunda yorgunluğun getirdiği şeyler canlar. Konuşmakta da biraz zorluk <laughs> çekiyorum şu anda. Enstrümanlar çıktım. Kendini açmak ya da size sunulacak olanlar ve yine kendini açmak, daha açık olmak. Enerji bu canlı. Kendini ifade etmek, içindekileri dile dökmek ve bunu doğru bir şekilde yapabilmek. Gerçekten de aktarabilmek, içinde ne geliyorsa onu aktarabilmek. Ama bu kolektif enerji olduğu için canlar, hani insanlar da size daha açık ve net bir şekilde de gelebilir. Bir de almaya açık olmak var canlar. Hani evren sana bir şeyler vermek istiyor, hediyeler vermek istiyor. Sen de almaya açık ol ya da bilgiler akmak istiyor sana. Sen de bu bilgileri almaya açık ol da der burası aynı zamanda. Enstrümanlar da burada dans eden bir bayan var. Yine kristallerin üzerinde. Vücudunu bir enstrüman olarak düşünebilirsin. Yani hani insanın nasıl yürüdüğü, mesela ben beden dili çok okurum canlar. Yani bakıştan, bunları hani biz psikoloji <laughs> üniversitede öğrenmiştik bu beden dilini, vücut dilini. Orada geçiyordu bu enstrüman olarak kullanmak. Şimdi canlar işte hani ne yansıttığınız, daha açık olmak. Nasıl yürüyorsunuz? Bir kendinize bakın. Boynunuz bükük mü yoksa dik mi yürüyorsunuz? Ayaklarınız ayrık mı yoksa iddialı mı yürüyor? Hani bunlara bakın. Ve vücudunuzu bir enstrüman olarak kullanın. Yani hani yürürken bile o aurayı dışarıya saçmak ve gerçekten de böyle hani özgüvenli yürümek. Bu enerjiye gelecek de olabilirsiniz ve gerçekten değişebilir. Yürüyüşünüz bile değişebilir ve bunu fark edebilirsiniz. Ya da enstrüman çalmayı sevenleriniz varsa belki buna yönelmekle ilgili de artık yap, sana bununla ilgili fırsatlar gelecek de diyor olabilir ama burada iki kuğumuz var. Devam edelim.
Evet. Şimdi daha sen bir şeyleri bilmiyorsun diyor. Daha toysun. Bazı konularda, yani bu bilgelik konularında daha toysun. Bir şeyleri tam göremiyorsun. Onun için evrenle bir ol. Sistemle bir ol. Yaratıcı güçle bir ol. Belli ki canlar gerçekten de şu anda yaratıcı gücün çok aktif olduğu bir süreçtesiniz. Ne düşünüyorsanız onu daha hızlı bir şekilde hayatınıza çekebilirsiniz. Onun için ne düşüneceğiniz çok önemli. Örümcek kadın biraz bunu da temsil eder. Ne düşünüyorsan onu çekiyorsun çok hızlı bir şekilde. Ve bir aydınlanma yaşamak istiyorsan daha pozitif olanları düşün ki pozitif aktıkça aydınlanma da akar. Ve burada işte hani daha bilmediğin şeyler var. Daha öğrenmen gereken şeyler var. Belki de hayatınızda bir şeyler istediğiniz gibi gitmiyorsa, niye hiçbir şey istediğim gibi olmuyor? Ya da neden güzel bir şey olduğunda ardından hemen bozuluyor? Tövbe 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 iptal iptal iptal. Böyle bir cümleler kuruyorsanız canlar, bilin ki bu siz yapıyorsunuz bunu şimdi düşünce gücünüzle ve bunu değiştirmeniz gerekiyor. Ve diyor ki burada melekler, onu bu bilgi eksik onda. Bu bilgi olmadığı için bunlar oluyor. İnanç çok önemli canlar. İnanmak çok önemli. Hak ettiğinize inanmak bir kere. Buna bir derinlemesine inmeniz gerekebilir. Ejderhalardan da istedim. Ateş ejderhası. Evet, etrafındaki, yani kendi içindeki tüm düşük enerjiyi yak. Güvendesin ve korunuyorsun. Kararlı ol. Ve ruhsal yolunu aç. Yani canlar bu yine şu karta geliyor işte, enstrüman kartına geliyor. Çünkü şu anda biraz kendi ruhsal yolunuzu da ya da kader yolunuzu da tıkıyor olabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi bir şeyler gelmek istiyor ama gelemiyor. Çünkü tıkıyorsunuz. Çünkü düşünce gücü çalışması gerektiği gibi çalışmıyor. Olumsuzu çağırıyorsunuz daha çok. Lütfen burada buna dikkat edin. Ve dışarıya çık. Evet canlar. Dışarıya çıkabiliyorsanız gerçekten çıkın. Ben çıkamıyorum. Tune. Doğanın, gerçi havalar da soğuk ama olsun. Yine de çıkın. Doğaya gitmeye çalışın canlar. Temiz havaya da ihtiyacınız var gözüküyor.
Canlar, union, taç takmak, zafer ve işte hak ettiğiniz saygıyı görmek. Evet. Zafer, birleşmek. Şimdi bu hayatınızın her alanında, burası da yine ilişkilerle alakalı canlar. Gerçekten de zafer elde ediyorsunuz. Belki de zaten tıkadığınız union da olabilir. İşte buna dikkat etmek lazım. Ama union ve canlar, bu desteği aldım ve dedim ki çekerken union çıkacak mı acaba? Çünkü son zamanlarda çok çıkıyor. Gerçekten çok güzel. Kılıç ikilisi. Değnek onlusu. Güç. Adalet, mahkeme. Oh, niye böyle oldu? Kalın bir devam. Denge. Denge. Kırık kalp. Aşk acısı. Kupa onlusu. Kupa dokuzlusu. Güneş. Yine yıkılan kule ya. Tamam. Canlar, yıkılan kule, güneş. Bir şeyler gerçekten artık düzeliyor. Güce gelinecek. Şimdi burada hala bir şeyler ikilemde. Daha bir zorluk var atlatılması gereken ama bu zorluktan sonra çok büyük bir güce gelinecek. Ve kararlar alınacak. Şimdi burada bir pintilik enerjisinin getirdiği bereket kaybı var. Canlar, dikkat edin. Eğer gerçekten de ister duygu olarak ister gerçekten para olarak bir pintiliğe geçiyorsanız, pinti bir enerjiye geçiyorsanız bu olabiliyor zaman zaman. En cömert insan bile zaman zaman pintileşebilir. Ya da genel olarak tutumunuz buysa bu bereketinizi kesiyor. Daha burada hani böyle bereketlenmesi için daha verici bir enerjiye geçmeniz lazım canlar. İster duygu olsun, ister maddiyat olsun. Daha sevgi enerjisine geçmeniz gerekiyor. Ya da daha bonkör enerjiye geçmeniz gerekiyor. Ve canlar, bunu değiştirmeniz lazım. Bu giderek böyle işte hani bereketi azalttığı için giderek hayatınız zorlaşmaya başlayabilir, işler aksi gitmeye başlayabilir. Çünkü sistem bunu kabul etmez. Çünkü bu enerji çalıştığı zaman size bu enerji geliyor. Siz bonkör davranmazsanız evren size bonkör davranmıyor. Onun için buna bir bakmak lazım. Burada ya da birisi size karşı bu enerjideyse canlar, Bu kişi burada bir farkındalığa gelebilir. Buradan çıkması gerektiğinin farkına gelebilir. Çünkü o pintileştikçe siz de sevginizi azaltıyor olabilirsiniz. Ya da o size sevgi göstermedikçe, ilgi göstermedikçe siz de daha çok kendinizi geri çekiyor olabilirsiniz. Ve bu da yavaş yavaş böyle kalp acısına sebep oluyor olabilir. Oysa dengeye gelmek var. Hani belki de geçmişte oldu bu durum. Şimdi bu durum dengeye gelecek olabilir. Bununla ilgili sura üfleniyor olabilir canlar. Bir mucize de der mahkeme kartı. Yani beklenmedik anda bir mucizenin gerçekleşmesi söz konusu olabilir bu durumla alakalı. Denge kartı da kadersel zamanı simgeler. Evet, bir şeylerin de zamanı gelmiş. Artık aile olmanın ya da isteklerinize, arzularınıza kavuşmanın, hayallerinizin gerçek olmasının, ikisi de doyumdur. Ve burada yıkılan kule daha çok sizin üzerinize düştü. Ama güneş verdi yanına. Yani bu sizin geçmişte yaşadığınız bir yıkım olabilir canlar. Şimdi bu düzelecek ve güneş doğacak. Ya da belki de daha bu önünüzde ama hiç korkmayın, güneş geliyor ardından. Yani büyük bir şifa aslında gerçekleşecek. Şimdi burada duygularda özellikle pintilik çıktığı için sizin gerçekten de böyle çok duygu yüklediğiniz, anlam yüklediğiniz insan ya da insanlardan karşılık alamadıkça, değer alamadıkça içsel olarak gerçekten de bir yıkıma uğramış olabilirsiniz. Bu sefer siz bu enerjiye geçmiş olabilirsiniz. Hem bir yandan muhtaçlık enerjisine hem de bir yandan ben de artık kimseye değer vermeyeceğim ya da ilgi göstermeyeceğim. Kimse için hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü kalbim kırık. Ve bu enerji şimdi şifalanıyor işte canlar. Tekrardan güce gelinecek. Ve bu size birlikteliği getiriyor. Yani tamamlanmayı getiriyor. Hangi alanda olursa olsun. Ya da canlar burada üçüncü kişi varsa, kalbinizde bir insan varsa ve bu insanın hayatında biri varsa <coughs> burada hiç ummadık, beklenmedik bir anda bu insanların ayrıldığını duyabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz bir anda. Ve bu bazı konuları dengeye getirebilir.
Ama bir şeyler tamamen değişmekte. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Her şey tamamen değişecek, yenilenmiş bir şekilde güneşle beraber bir başlangıç olacak gözüküyor canlar. Ve siz bunu daha bilmiyorsunuz. Bazı konularda karar almanız gerekiyor. Bu karar almakta acele etmeyin. Yorulduğunuz için ya da artık kaldıramadığınız için bir an evvel ben bir karar alayım diye acele etmeyin. İyice içe dönün, iyice emin olun canlar alacağınız kararlarda. Evet, maddi olarak da biraz zorlandığınız süreçler olabilir. Ama burada yine düşünce gücü canlar bu. Burada düşünce gücünü değiştirmeniz lazım ki bereket aksın tekrardan. Ama büyük bir güce gelmek. Şimdi canlar bazılarınızda da hani çok özgüvene gelebilirsiniz ve bu sefer hakikaten ben demeye başlayabilirsiniz. Biz yerine buna da dikkat etmek lazım. Hani dengede kalmaya dikkat edin. Alma verme dengesine de çok dikkat edin. Ama kartlar mükemmel çıktı canlar. Yani değer, zafer, union. Hakikaten çok güzel mesajlarınız vardı. Ve sanırım söyleyeceklerim de bu kadar. Evet, bugün biraz kısa oldu ama mesajlar böyleydi canlar. Ya burada işte kendini açmak, muhtemelen artık canlar hani cevaplar alacaksınız. Yani öğreneceksiniz, bilgiler gelecek. Bilmediğiniz şeyleri artık anlayacak ve bunlarla ilgili size bilgiler gelecek gözüküyor. Büyük bir şifa ve birleşme, arzularına kavuşma bu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi enstrümanlar çıktığı için belki müzik aracılığıyla da size bilgi gelebilir. Önce ön bilgi, yani bu müjde olarak gelebilir sistemden size. Evet. Sadece siz hani artık daha enerjinizi yükseltmeye bakın. Şu anda hani gelecek sene getirecek ya da şu durumda nasıl sonuçlanacak, şu durum nasıl sonuçlanacak, birleşecek miyiz, kavuşacak mıyız? Bunları düşünmeyin. Şu anda siz sadece düşünce gücünüze odaklanın, bilinçaltınıza odaklanın ve enerjinizi yükseltmeye çaba gösterin canlar. Çünkü çok büyük bir değişim ve yenilik geliyor size.
Evet. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun canlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.